Dayan anneciğim. Geliyorum. Geldim annem. Dayan annem. Ben yanındayım.
Bebeği nazlı büyüttüm, nenni söyledim uyuttum. Ben yavrumu
Birbirimizden güç alacağız oğlum.
kaybettim oy. Bebek oy nenni, yavrum oy nenni, sebebim oy. Bebek oy nenni, yavrum oy nenni, sebebim oy.
Sıtkı! Geldin mi oğlum? Sıtkı! Sıtkı! İyi misin oğlum?
Ana.
Ah! Sıtkı ne oldu sana? Yaralandın mı oğlum? Kim yaptı bunu?
Ana ben çok kötü bir şey yaptım.
Delirtme de insanı, söyle ne yaptın?
Ana ben Toprak'ı öldürdüm.
Nasıl yaparsın Sıtkı? Elini kana mı buladın oğlum?
Öldü ana. Toprak öldü.
Allah'ım bana güç ver. Rüzgarımı sağ salim eve bırakayım.
Aman ana bak. Polis falan gelirse beni görmedin ha. Polisin aklına gelmez zaten oralara bakmak.
Deli misin? Seni ellerimle verir miyim onlara? Gel. Sıtkı. Aman diyeyim oğlum, sabaha kadar burnun ucunu bile çıkarma. Burada bekle. Dayın sabah ezanı okunmadan burada olacak. Alıp seni Çankırı'ya götürecek, tamam mı? Bunu da al. Çok gerekmedikçe yakma. Değil mi oğlum? Şu battaniyeyi de vereyim de sabaha kadar üşüme, tamam mı yavrum? Hadi yavrum. Hadi.
Ah be oğlum. Yaktın kendini. Hem benim gönlümü hem elin ocağına ateş düşürdün.
Toprak. İyi misin ablacığım?
Toprak. Toprak iyi misin?
Toprak. Toprak.
Toprak.
Toprak! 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 Toprak!
Toprak. Anne! Sultan abla!
Toprak! Toprak!
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne! Sultan abla!
Abim.
Yusuf.
Yusuf Bey. Toprak!
Anne! Sultan abla!
Yusuf oğlum ne oldu? Aman Allah'ım!
Tut şunu. Al şunu.
Teyze Toprak yaralı.
Ne oldu kuzuma? Ne oldu yavruma? Yusuf Bey gel. Gel.
Ver!
Anne tut.
Ben de geleyim mi oğlum?
Baba biz hastaneye gidiyoruz.
Abi ne yapalım?
Benden haber bekleyin.
Ablacığım.
Ablacığım. Toprak. Toprak. Ablacığım ne olur bırakma beni. Toprak. Ölme ablacığım ne olur.
Yavrum meyyit gibi yatıyor.
Alo. Başhekime söyleyin hemen hastaneye gelsin. Hastaneye de haber verin, 10 dakika içinde oradayız.
Yusuf Bey ne olur biraz acele gidin. Toprak iyi değil galiba.
Kız yaralanmış, ne oldu acaba?
Ne bileyim hanım, durumu da pek iyi görünmüyordu.
Yazık ya.
Ah kurban olsunlar sen. Aman Allah'ım. Kan. Yılmaz Bey.
Ne kanı?
Kan var.
Dur bir dakika. Al kızım şunu aç aç. Getir getir.
Kan var bu çocukta. Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Allah korusun dur.
Ay Allah'ım sen koru ya Rabbim. Aç.
Soy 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 soy.
Tamam yok bir şey.
Yok ama.
Münevver arkasına da bak.
Tamam. Bunlara kan hep dışından bulaşmış zaten. İçinde yok ki.
Yok hanım ya. Yok bir şey yok işte.
Yok bir şey anne.
Allah'ım sana binlerce şükür.
Kapat kızım kapat. Üşümesin zavallı.
Yavrum. Yavrum çocuğum. Gel sen babaanne. Gel. Gel babaannem sen. Oh. Oh.
Yemeği koy be kadın. Açlıktan karnım yapıştı.
Havva gelmedi daha.
Onun keyfinin yetmesini bekleyemem.
Remzi, Toprak aradım seni. Alacağı olsun. Ya sabahtan beri 40 keredir arıyorum. Bir merak edip de anne ne oldu demedi.
Duymamıştır. Bebek uyanmasın diye telefonun sesini kıstıysa farkına varmamıştır.
Ver.
Doktor bey nedir durum?
Gerekeni yapacağız, merak etmeyin Yusuf Bey. Bekleyin burada lütfen.
Teyze toprağa bir şey olmayacak değil mi?
Yok kuzum. Yok, Allah bağışlayacak kuzumu bize. Yok.
Gerekeni yapacaklar. Metanetli olun.
Geçmiş olsun beyim. Yılmaz Bey'den haber aldım. Yapabileceğim bir şey var mı?
Murat, gerekirse yanına adam falan da al. Bu gece o şerefsizi bulun.
Biz halledelim mi?
Yok, siz bana getirin. Gerisine karışmayın.
Tamam beyim.
Murat. Polisten önce bulun.
Hasta aşırı kan kaybından dolayı hipovolemik şoka girmiş. Hemen kan grubuna uygun 4 ünite kan bulun.
Ay hangi ara çıktı? Rüzgarı neden aldı? Nereye gitti? Kaşınan göz arasında kayboldu.
Ne oldu hemşire hanım?
Ameliyat halen devam ediyor. Yalnız çok kan kaybetmiş. Acil kan gerekiyor.
Ablası verir.
Teyze benim kan babamla aynı. Toprakla değil ki.
Kan grubu ne?
0 RH negatif.
Tamam, benimki uyuyor. Nereye geçeyim?
Buyurun bu taraftan gelin.
Allah'ım sana şükür.
Allah'ım yardımcısı ol.
Nerede olmuş, nasıl olmuş bilmiyorum memur bey. Kardeşim tek kelime edemeden bayıldı. Kocası Sıtkı'yla boşanacaklar. İkide bir rahatsız edip duruyordu. Benim aklıma başka kimse gelmiyor kardeşime zarar verebilecek. Ne olur bulun onu.
Merak etmeyin, biz gereğini yapacağız.
Teşekkürler Yusuf Bey.
Sağ olasın beyim. Enişte vallahi biz de ne olduğunu anlayamadık. Kızı hemen ameliyata aldılar. Ha. Sen ablamı al gel, tamam mı? Haydi.
Ya dilini mi yuttun be adam? Kime ne olmuş söylesene.
Toprak.
Ee?
Hastanedeymiş.
Ne?
Bıçaklanmış.
Ah!
Buldunuz mu sizi?
Yok beyim. Çarşıda da gören olmamış. Evine bakalım dedik. Yolda Rüzgar'ın arabasını bulduk. Ona haber vereyim dedim.
Nerede?
Eski köprünün yakınında. Hani dar bir ara yol var ya orada. Arabanın yanıyor yarısı kan içinde. Demek olay buralarda bir yerde oldu.
Emin misin Murat? Konakla oranın arası dünya kadar yol.
Vallahi araba Rüzgar'ın. Eşyaları falan var içinde.
Şimdi ta oradan konağa kadar rüzgarı kucağında mı taşımış? Ağır yaralı halde. Murat, beni Sıtkı'yı bulduk diye ara.
Ne oldu, bir haber mi var?
Eski taş köprünün oradan konağa kadar rüzgarı kucağında taşımış. Onu orada bırakmamış. Canını hiçe saymış yani.
Ah be oğlum, ah be oğlum. Hadi anana acımadın, kendi gençliğine de mi acımadın? Bu kanı yerde koyarlar mı hiç? Ey Allah, şu işten kazasız belasız kurtulmayı nasip et. Buyurun oğlum.
Selamünaleyküm teyze. Sıtkı'ya bakmıştık, evde mi?
Sıtkı yok, sabah bir çıktı evden bir daha da gelmedi. Niye sordunuz ki?
Yok bir şey.
Biz kendimiz bir görelim.
Yok canım, ben size yalan mı söylüyorum? Yok dedim.
Biz öyle bir şey mi söyledik? Bakıp çıkacağız.
İyi bakın. Oğlum siz Yusuf Bey'in yanında mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Şimdi derdiniz ne bilemedim ama demem şu ki eğer Sıtkı'yla konuşmak istiyorsanız aşağıda bir kahve var. O hep orada oturur, oraya gidin isterseniz.
Yok bir şey Murat. Hadi çıkalım.
Ben demiştim zaten canım. Evinde niye saklansın ki? Değil mi? Evinde olsa saklanır mı adam?
İyi hadi bakalım. Bak teyze. Oğlum büyük suç işledi. Dünyanın öbür ucuna da gitse bulacağız. Kendi rızasıyla gelmesi selametine olur.
Ne suçu? Benim oğlum öyle şey yapmaz.
Nasıl bir şey yapmaz teyze?
Sen suç dedin ya. Benim oğlum suç işlemez.
Bizim dediklerimizi söyleyiver yeter.
Toprak. Sen gözünü benimle açtın. Benimle kapatacaksın.
Sıtkı. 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 Sana çorba getirdim. Yusuf'un adamları geldi. Seni sordular.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim oğlum, yok dedim tabii. Evin altını üstüne getirdiler. Her yeri didik didik aradılar. Yüreğim ağzıma geldi vallahi.
Allah belasını versin o herifin. Yusuf'un adamları duyduysa polisin de eli kulağındadır. Sen dayımla konuştun mu? Ne zaman gelecek? Kaçta gideceğiz biz?
Konuştum dedim ya oğlum. Sabah ezan okunmadan burada olacak. Sonra gün doğmadan da gidersiniz. Tamam.
Hadi.
Nerede o?
Yok. Gelmedi daha. Adamlarınıza da söyledim demin.
Murat, bu teyzeyi bir komşusuna akrabasına falan gönderin.
Gel benimle teyze.
Gitmem. Hiçbir yere gitmem. Niye gidiyormuşum?
Teyze, akşam akşam bak zorluk çıkarma. Hadi!
Kurban olayım. Kurban olayım kıyma oğluma. Bak tamam yaptı bir delilik ama özünde iyi bir çocuk o. Oğlumu bana bağışla. Benim ondan başka tutunacak dalım yok ki. Ne olur onu bana bağışla sen.
Hadi teyze.
Muhsin abi sen içeri bak.
Nasıl yaptın lan? Nasıl kıydın kıza?
Senin yüzünden lan! Şerefsiz!
Yürü lan. Yürü lan.
Acıyor mu canın hala? Geçecek hepsi. Daha da iyi olacaksın. Ben hiç bırakmayacağım seni. Hep yanında olacağım.
Abla, Sıtkı...
Hiç düşünme sen. Merak etme. Yusuf Bey sayesinde yakalandı. Sana yaptıklarının cezasını bir bir ödeyecek. Merak etme sen. Canım.
Geç bakalım.
Allah kurtarsın.
Oğlunun ettiğinden dolayı seni suçlayacak değilim. Ben de anayım Sabriye. Bilirim, haberin olsaydı onu tutar, ettiğine izin vermezdi.
Tutmaz mıydım Şeref? Elbette tutardım. Ellerimle bağlar üstünde 40 kilit vururdum. Toprak benim de kızım. Birlikte yedik içtik. Ona zarar gelsin ister miyim? Yürekler yansın ister miyim?
İster misin? İstemezsin. 40 yıllık komşumsun. Bilmez miyim? Ama seni asla affetmeyeceğim Sabriye. Oğluna sahip çıkamadın. Onu anlarım. Ama ettiğini bile bile ellerinle sakladın onu. Kızı onun yüzünden can çekişirken sen oğlunu kurtarmak istedin.
Ana yüreği Şeref. Kendinden tart.
Dünyadaki tek ana sen misin? Bir tek sıkıntısı olan senin evladın mı?
Toprağım, nedensiz can cefası çekerken sen oğluna cezayı reva görmedin.
Yapamadım.
Sus! Oğlun için vicdanını susturdun Sabriye.
Yapamadım. Yapamadım Şeref. Aksine davranamadım. Canımdan kopan cana kıyamadım. Ne olur affet.
Ben seni affetmeyeceğim. Dilerim Allah da affetmesin.